Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar e, Survivor serimize devam ediyoruz arkadaşlar. Survivor serimizde e, dediğim gibi eve başladım arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar. Neredeydi orası? Ben niye buradan başladım? Nasıl buradan? Hadi bakalım. Heh, dur. Arkadaşlar ben buraya e, çukuruma bakacağım bir e, çukuruma düşmüşler mi? Gerçekten düşmüşler, çok önemli. Tabi tabi düşlerim. Hemen şuradan. Tamam gel. Gel gel bu. Ay tutturamadım, gel buraya. Evet arkadaşlar bakın evin e, alanını yaptım. Yüzeyini yaptım neredeyse. Ben ilk önce şunu bir düşürmek istiyorum. Nereye kaçtı o inek? İnek gel bili gel bili bili. Artık buradan kurtulma vaktimiz gelmiştir agalar. Ya ben burayı bir üstünü kapatmam lazım ya. Hı. Evet arkadaşlar şimdi ben tamam. Ben şimdi şunu şuraya şuraya. Evet. Böylece artık düşmeyeceğim buraya. O yandan güzel oldu. Tabi daha böyle basitsel yapıyorum. Eyvah şimdi yaratıklar olacak, ben evime geçeyim. Arkadaşlar e, gerçekten çok gelişmeye devam ediyoruz. Ve bir sürü ağaç to e, topladım arkadaşlar. Yani ge gereğinden biraz fazla ağaç topladım galiba. Bakın dört tane oradan bir e, bir saniye ben bir tane ağaç şaka yaptım arkadaşlar, görüşürüz. Hemen şunları şuradan çevirelim. Bir de acıkmam da çok fazla var, anlamıyorum. Akşam olur alemlere ağarız.
Andezit ya da granit. Şimdi bir tane tek fidanımız çıkmış bir ağaçtan. Bu ne ya? Siyah yatak. Bu ne? Gri yatak. Allah Allah. Allah Allah. Bunlar ne, niye böyle? Arkadaşlar oyun bug'da. Ben bir çıkıp tekrar girmek istiyorum. Gerçekten çok büyük bir bug var şu an. Şöyle bir çıkayım. Hemen aşağıya girdim. Hayır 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 hayır. Nereye giriyorsun? Abicim nereye giriyorsun? Ha, video devam ediyor mu? Akıyor mu bu arada? Ona bir bakmam lazım. Hadi şuradan bakabilirim. Evet akıyor, tamam güzel. Hemen geri girelim arkadaşlar. Ee, ne oldu? Oyun bug'a girdi galiba. Çünkü yataklar kötü duruyordu. Bazı şeyler siyah beyazdı. Oyun bug'ı var galiba arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, evi bu devam ettireceğim bu bölümde. Bayağı bir güzelleştireceğim evi. Ve tahtamız yeter umarım. Çünkü e, birazcık az tahtamız var. Hesabımız kuruluyor. Bir saniye. Bu arada arkadaşlar markete indirim gelmiş. Alabilirsiniz. Güzel içerikler var. Onu da söyleyeyim. Ha, tamam. Oyunumuz yüklendi. Şimdi hemen e, Survivor video adlı dünyamıza geçelim. Arkadaşlar e, bu bölümde dediğim gibi bir de ağaçları birazcık kesip fidan da toplamam çok önemli. Çünkü e, ağaç tarafından bayağı bir zenginleşmemiz lazım. Cam sayımız da çok az. Ve gidip biraz, biraz cam toplayacağım ve ince cam kullanacağım arkadaşlar. Kalın cam kullanmayacağım. Onu da söyleyeyim size. Kalın cam belki evin tepesine koyarım. Güzel geniş büyük bir tahtadan bir ev yaptık. Tahtadan devam ediyoruz. E, çünkü hala bir çok fazla taş toplayamadım. Taşlardan da yapmaya başlayacağız. Hatta belki yüzeyini taş yaparım. Dur bakayım. Şurada olmuştur. Hala bug var ya. Neyse ne yapalım? O zaman biz de işimize devam edelim. Aa, güneş mi batıyor mu? Güneş, güneş. Aa, güneş tepede, tamam güzel. Güneş tepede. Oyun bug'ı e, geçmedi daha. Hemen arkadaşlar ben şu ağaçlardan biraz toplayayım. Geleyim arkadaşlar. İlk önce şu videoyu bir durdurayım. Ağaçları toplayayım, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ee, bu e, ağaçları birazcık kırdım. on tane de küçük topladım. Arkadaşlar e, baltam kırıldı. Ben de tahta balta yapmak zorunda kaldım. Pişt, mavi, maviş. Ha dur seni atayım ben. Gel gel gel. Canım. Gel gel. Gel. Hadi canım yürü. De dalık. Hadi. Hadi. Yürü. Pişt. Bak seni keserim ha. Bak seni keser sucuk yaparım. Gel bakayım.
Nere, sen nereye? Hadi canım yürü. Yürü Rıza. Pişt, pişt, pişt. Bak sana vurmak istemiyorum ama yürü lan, yürü lan, yürü yürü yürü. Hadi. Dur. Ama ölme ya. Düşecektin alt tarafı ya. Öf öf. Neyse biz e, şeye geçelim. Ben şunları bir dönüştüreyim. kırk tane geliyormuş. Bunu anladım. Tamam. Bunları dönüştürdük. Tam biraz azalmış olabilir. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? İlk önce kapıyı bulacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir saniye. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. Tek kapılı yapacağım demek ki. Arkadaşlar bunların kardeşim minik bir minnak bir kardeşim var. Minnak minnak. Öyle böyle minnak. <laughs> Bunların hepsini o koymuş, dünyama girmiş. Her neyse dünyama girmiş, anladınız siz. Hemen şu yedinciden kıracağım. Bir. Hayır hayır dur dur. Dur şu baltayı alalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı ve e, şurayı bir alalım. Tamam. Bakın bu şurası yedi oldu. Abi bir dur. bir, iki, üç, dört, beş, altı. O zaman şurayı da bir kıralım. Şimdi burası kaç oldu? bir, iki, üç. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Demek ki, demek ki tam şurası. Şunu bir koyalım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Git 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 git. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Tamam, ha, bulduk ve kapıyı koyamayacağım galiba. Kapı e, elimde değil. Yanımda değil yani. Hemen şuraya bir hemen yapacağım. Ben buraları keseceğim arkadaşlar. E, e, çünkü çok uzun sürecek. Göstereceğim sonra. Arkadaşlar gördüğünüz gibi evi yaptım. Kenarlarını tamamen çevirdim. Hemen ben buradan kaçacağım. Yoksa beni bulacaklar.
Arkadaşlar ben kill çekeceğim. Bu işin başka çaresi yok çünkü şu an. Slash kill. Çünkü göremiyorum. Neredeyim? Neredeyim ben? Ha buradayım. Tamam uyuyalım. Arkadaşlar çünkü gerçekten görünmedi ekran. Siz de gördünüz. Hemen ben ee, şey yapacağım. Ee, benim şu an şey bitti. Kazmam da kırıldı gene. Ay balça. E, balta balta. Hemen gideceğim. Ee, şey yapacağım. Ee, şu fidanları bir ekeyim. Aa gel. Vallahi seni. Vallahi vallahi abicim bak. Bu sefer kararlıyım. Vurmadan götüreceğim seni. Gel buraya. Gel buraya. Gel gel buraya. Gel buraya. Gel. Dur seni öldüreyim ben. Gel. Abicim ne olur yani. Sen nereye gidiyorsun? Gel gel gel. Gel bir sen. Sen git git git. Güzel gidiyorsun. Aferin. Aferin tuzağa güzel. Hadi. Kuş kafese girecek hadi. Hadi kuş kafese gir lan kafese kaf kafese gir oğlum kafese gir. Evet güzel kuş kafese gidiyor. Hadi canım hadi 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 hadi. Abi, bir git ya. Bir git abicim ya. Ya biriniz de şuraya düşmez mi? Biriniz şuraya düşmez mi? Nerede o? Nerede o? Ha buraya. Buraya hiçbiriniz de düşmez mi ya? Zombi ha at. Vallahi at. At sağlamdır. İki vuruşta ölmez. Atcığım. Seni ben oraya götüreceğim. Tamam mı canım? Hadi. Akşam olur alemlere akarız. Tamam. Aferin. Aferin. Yürü. De. Hadi. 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 Biraz can dolsun, ben seni bir kere daha öldüreceğim. Hadi. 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 Hadi de. Ha vallahi geldi. Vallahi bunu atıyoruz. Aa durdu. Aa girdi vallahi. Hadi bakalım.
Orada bir şey olmadı değil mi? Ha orada kaldı ama mı? Hadi canım. Uslu uslu otur orada. Oh be. Sonunda bir kurtulduk ya. Beyaz yün mü? Ha evet. O zaman onu bakın biliyorsun nereye koyalım. Şunu şuraya koy. Ben şu evin tepesine alayım be. Vallahi alayım. Hı? Akşam olur karanlığa kalırsın. Benim niye? Aa, üç tane tam tam. Tam bir balta yaparım. Hemen baltamı yapayım ben. Hemen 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 şu baltamızı yapalım. Çünkü balta gerçekten çok lazım oluyor. Balta! Hop yaptım. Hadi bakalım tahta baltamızla hemen şu üstündeki tahtaları kaldırayım. Çünkü gerçekten e, tahta şu an ağaç kıtlığı çekmeye başladım. Ağaç zenginiyken ağaç kıtlığına döndük. Hadi bakalım. Alayım ben seni. Hadi canım, canım ciğerim. Ya iğrenç durmuştu. Evin tepesini yapacağım. Ama arkadaşlar çatı yapmayacağım. Dam yapacağım oraya. Çünkü orada da nereye uçtu? Şu an tepesini komple çıkarmam lazım. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Çok sıkıntı çekiyorum ben şu an ha. Lan. Tamam, burayı da yaptık. Evi yok ediyoruz arkadaşlar yavaş yavaş. Oradaki bütün eşyalarımı taşıyacağım tabii ki de. Hatta belki yakarım onları. Aa. Allah Allah. Hemen şurada alalım. Tamam. Tamam. Çok mu uçtuk? Neyse devam edelim biz. yirmi iki tane oldu, tamam mı? Tamam, güzel. Şimdi ben gidip birazcık daha ağaç keseyim arkadaşlar. Hemen geliyorum. Bu arada süremiz bayağı olmuş galiba. Niye açamıyorum?
Evet arkadaşlar, ben hemen şey yapıp bir ağaç kesip geliyorum. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, bakın tavuk yakaladım. Bu elimdeki tohum sayesinde tavuk gel gel gel. Gel. Geliyor mu bu? Geliyor musun? Gel. Hayt. Gel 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 sen de. Ha hayt. Oğlum avımız güzel gidiyor ha. Aa, at ölmüş. Neyse tavuklar ölmez. Kaçmaya mı çalışıyorsun sen? Piş.